Neredeyiz? Torino. Günaydın dostlar. Bugünün kombini bu şekilde. Etek giydim altıma. Üstüme de böyle kaç kat giyindim size anlatamam. Evet, hemen geldik. O bayağı soğukmuş hava. Haydi bakalım. Bugün ikinci günümüz. Yani aslında teknik olarak ilk günaydınımız burada İtalya'da. Dün gece zaten çok yorgun olduğumuz için bayıldık ama size onun öncesinde aldıklarımı falan göstermiştim biliyorsunuz. Neyse, bugün planımız ilk olarak Seravalle diye burada bir outlet var. Oraya gideceğiz. İrem birkaç yere bakacakmış. Sonrasında oradan da Genova'ya gideceğiz. Ben zaten Genova'ya daha önce gitmiştim ama size çektiğimi bilmiyorum. İtalya ilk gelişimizde gitmiştik. İkinci gelişimi ben size vloglamıştım. Neyse. Sonuç olarak Genova'ya sizi hiç götürmedim. O yüzden bugün size Genova'yı göstereceğim. Burası İtalya'nın bir sahil şeridi. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi böyle bir outlet merkezindeyiz. Her yerde mağazalar var böyle. Hem Longchamp hem Michael Kors, aynı zamanda çok lüks markalar da var işte, görüyorsun Saint Laurent gibi. Şimdi Longchamp'e gireceğiz. Furla'ya ve Coach'a baktık. Evet, şu anda da Michael Kors'a geldik. İrem burada çantalara bakıyor. Şu şekilde. Yani fiyatlar çok ucuz. Şöyle göstereyim. 160 euro. Normalde çok daha pahalı. 160 euro. Ama bu yeni sezon yani. Baksana zaten şeyi. Böyle makyaj çantaları var. 50 euro. Ya onlar için bakıldığında çok uyguna geliyor bunlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Burada da biz varız. Evet arkadaşlar, şöyle bir babet denedik. 49 euro. Gerçekten çok güzel ama birazcık kalıbı büyük geldi bana. Bunlar da 79 diğer renkleri. Bir tek bu 49, anlamadım neden.
Bak şu var.
Böyle bir bot var. 130. Yani Michael Kors'ta da bir şey bulamadık. Çıkıyoruz. Ben şimdi size böyle markaları çekiyorum ne var diye. Buranın adını zaten Seravalle diye size ben yazacağım. Konumunu da bırakırım isteyenlere. İtalya'ya gelirseniz kesinlikle ve kesinlikle gelin. Şimdi Polo Ralph Lauren'e gideceğiz. Burada çok güzel biliyorsunuz ayıcıklı kazakları var, şapkaları vesaire çok meşhur. Türkiye'de de outlet'i var bunun. Optimum AVM'de karşıda. Bizim için karşıda yani. Biz gitmiştik ama fiyatlar gerçekten burayla kıyaslanamaz bile. Çok pahalı. İndirimli hali bile. Şimdi buradaki fiyatları da size gösteriyor olacağım.
Neden?
Mesela böyle süeterler var. Fiyatı 63 euro. Bu süeter değil mi? İrem bu kazak mı ya? Süetermiş. Bunlar var. 179'a, 174'e. Yarım fermuarlı böyle.
Bunu istiyorum alacağım.
En klasik modeli de şu şekilde. Fiyatını göster. 125 euro.
125 lira. Çok güzel bu rengi.
Arkadaşlar gözlüğün güzelliğine bakın. Gucci'nin. Ve fiyatı 150 euro. Çok güzel.
Burada mesela Fendi var arkadaşlar. Gucci. Bu tarafta Burberry var. Jimmy Choo var. Size elimden gelince göstermeye çalışıyorum markaları. Tommy Hilfiger var, bayağı büyük. Armani var şurada. Burası böyle bir village gibi yapmışlar. Yani nasıl söyleyeyim? Bir ada ve bu ada parsel parsel bölmüşler. Her parselinde farklı markaların olduğu mağazalar var. Ve böyle meydanları var minik minik. Birazcık içeri girdikten sonra kurcalamanız, gezmeniz gerekiyor. Ama her yerde tabelalar var. Hangi mağazanın nerede olduğunu yazıyor. Yani güzel, anlaşılır bir şekilde tasarlamışlar. Aynı zamanda burada sadece kıyafet olarak düşünmeyin, birçok mağaza var. Mesela Pupa gibi böyle hani kozmetik ürünleri alabileceğiniz. Rituals da var bak. Burası çok güzel maskelere falan. Onun dışında şu an biz Lindt'e gidiyoruz mesela. Çikolata alabileceğiz. Kocaman bir Haribo store'u vardı burada, öyle hatırlıyorum. Lego falan da satıyordu galiba burada. Lego store'u da vardı. Şey vardı diye. Disney store'u vardı değil mi İrem? Disney mağazası da var mesela, Disney ürünlerinin satıldığı falan. O yüzden dediğim gibi sadece kıyafet ve hani giysi odaklı bakmayın. Birçok marka mağaza var burada. O yüzden kesinlikle bence gelin. Hani İtalya'da böyle bir gününüzü buraya ayırmanız gerekiyor. Biz tabii buraya 3. kez geldiğimiz için artık çok bakacağımız bir şey de yok. Alacağımız bir şey yok. Alacaklarımızı şimdi alacağız. Hızlıca çıkacağız. Zaten yine 1,5-2 saatimiz gitti yani burada. Çünkü öyle geldiğiniz mi her yere dağılıyorsunuz ve hep güncelleniyor. Hep revize oluyor burası. O yüzden de her geldiğinizde farklı markada farklı uygunluk yakalayabiliyorsunuz. O açıdan bence güzel. Özellikle hani böyle luxury markalara ilginiz varsa, şimdi ben size bu sırayı göstereceğim. Full çok lüks markalar var. Ve gerçekten çok çok uygun alıyorsunuz çoğu şeyini. Şu şekilde. Bak mesela Zorlu'daki İtali asıl burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Zorlu'daki İtali'yi ben çok seviyorum. Burada da var. Orijinali. Şu an Genova Nervi'deyiz.
Şu an Genova'ya geldik. Aslında bugün zaten Genova'daydık ama sadece Genova'ya bağlı bir başka küçük mahalledeydik diyeyim. Nervi diye. Şimdi de Genova'nın merkezine geldik. Yani aslında burası bir sahil şeridi. Şöyle göstereyim. Limanı var. Ve büyük bir yer. Buraya da bağlı küçük küçük yerler var. Oraları gezdik bugün. Şimdi asıl merkeze geldik. Dediğim gibi ben burayı çok seviyorum. İtalya'ya geldiğimde de buraya gelmiştik. Birazcık Yeşilköy'e benzetiyorum. Çünkü bizim de limanımız var ve sahil şeridiyiz. O yüzden seviyorum Genova'yı. Genova'nın havasını böyle birazcık daha denizcilikle alakalı şeyler var burada. Deniz ürünleri satan küçük küçük dükkanlar falan var. Neyse şimdi burayı gezeceğiz. Ben buraya en son lisedeyken gelmiştim. İlk İtalya'ya gelişimizde buraya gelmiştik. Şimdi İtalya'nın marketine geldik ve ben kendi section'ımı buldum. Yağ, sabun ve böyle temiz mis kokan mumlar var. Çok güzel kokuyor. Gerçekten şimdi size birazcık göstereceğim. Bakın böyle oda kokuları var. El yıkama, el sabunları var ve bu şekilde çok güzel sabunlar var şöyle. Böyle bakın set yapmışlar mumlu. Çok güzel kokuyor. Fiyatlarını çekelim. Beğendin mi dondurmanı?
Çok güzel.
Nereye aldın?
Çilek tiramisu.
Arkadaşlar grwm İtalya'nın meşhur dondurmacısı. İremcim de gitmiş tiramisu ve çileği çakmış hemen. Ben de gittim. Profiterollü aldım. Üstüne kahve bastırdım affogato. Yani onca seçenek içinden yine en kötü olanını seçmişim arkadaşlar. Bu benim kaderim. Gerçekten ben artık bunu kabullendim. En kötü şeyi seçmeye gidip yani elimle seçiyorum onu. Neyse ama yine güzel. Tamam. Arkadaşlar bu tarz böyle çıtır bir ekmek dükkanının önünde şeyler koymuşlardı. Denemelik sosları. Denerken kız dedi ki işte ister misiniz kapıyoruz falan. Atacağım dedi. Bize böyle bunlardan verdi bir iki tabak. Gerçekten yani Türkiye'de böyle şey hiç olmuyor. O yüzden size de değişik bir anlatmak istedim. Hı? Günaydın.
Günaydın dostlar. Bugünün kombini bu şekilde. Ay, ay İrem, şansımıza hava efsane. Evet arkadaşlar, şu an Esselunga'ya geldik. Burası İtalyanların marketi. Yani bizim Migros'umuz gibi bir şey onlar için. Bugün buradan artık son günümüz olduğu için çikolatalarımızı vesaire alacağız. Eve götürmek istediğimiz belli başlı makarna sosları var. Onları alacağız. Sonrasında da buradan Torino'ya gideceğiz. Bugünkü planımız bu şekilde. Ben Torino'yu çok seviyorum. Hatta biraz böyle hafif Taksim'e benzetiyorum. Bir meydanı var. Size bugün oraya göstereceğim. Bugünkü planımız da bu şekilde. Ben şimdi size birazcık market turu yapmak istiyorum. Hadi bakalım başlayalım gezmeye. Evet arkadaşlar, pesto. Buranın en meşhuru bu. Yani bu Esselunga'nın pestoları çok güzel. Bu 2.59. Bu ceviz sosu çok meşhur. Yani bu benim en sevdiğim şey. Bu da 1.89 şu şekilde.
2-3 çeşidi var. Sana
Bunlar da şöyle makarna fiyatları. Yaş makarnalar. Peynir fiyatları. Zaten daha önce vloglarımda da göstermiştim Philadelphia'nın fiyatları. Şu çok güzel otlu olanı. Neredeyiz?
Torino.
Torino'ya geldim daha önce.
Geldim.
Ne zaman?
2019.
Geç bize eşit. 2019. İrem buradan yaşın ortaya çıkmasın kız. 25. 25 bacım çıtır.
Tabii canım.
O ne güzel saçlara bak. Arkadaşlar bacımın saçını ben yaptım dün. Yani gerçekten bayağı başarılı değil mi ya? Bir de Dyson'da falan da değil. Gayet güzel oldu. Dön arkana bakayım şöyle bir. Çok güzel. Tamam gel. Evet, bugün son günümüz arkadaşlar. Dolu dolu geçirebileceğimiz. Yani yarınımız da var aslında ama yarın bir yetişme stresimiz olacak. O yüzden bugün son günümüz. Ne söylemek istiyorsun? Bu vlogun ikinci partı.
Ah, çok güzel dolu dolu 3 gün geçirdiğimizi düşünüyorum ben.
Ben de çok dolu dolu geçirdiğimizi düşünüyorum.
Özellikle Duomo'daki makarnalarımız.
<laughs> Evet arkadaşlar, Alexandria'ya geldik. Gitmeden önce artık son bir tur. Şu an buranın meydanını geziyoruz. Birkaç mağazaya bakınacağız. Çok değişik çaylar var. Görüyorsunuz bayağı bir büyük section. Şunlardan seçelim bak işte İrem. Bu ikisini aldım. Bu gece uyku çayı. Bu da Rooibos tea benim en sevdiğim. Bu 2.39. Gece uyku çayı da 1.19, yani çok ucuz gerçekten. Kahvemizi içtik, brioche'larımızı yedik ve şimdi artık yavaştan uçuşa gidiyoruz. Yani havalimanına gideceğiz. Daha öncesinde iki aktarma yapmamız gerekiyor. Bakalım böyle şimdi yürüyoruz. Milano Centrale istasyonunda indik. Şimdi buradan bir aktarma yapacağız. O aktarma ile birlikte direkt havalimanına kadar gideceğiz ama şu an o aktarma yapacağımız trene yetişmeye çalışıyoruz. Çünkü eğer yetişemezsek diğer tren bayağı sonra ve o da direkt havalimanına gitmiyor. Yani şu an koşturuyoruz.
Kurgudan hepinize selam. Burada bir bilgi aktarışı yapmak istiyorum. Eğer Milano Centrale hattı ile birlikte havalimanına gidecekler varsa kesinlikle bu istasyona erken gelin. Çünkü her yer, her yerde çok karışıklık var. Biz bayağı zorlandık bilet alırken. İlk defa bir yurt dışı seyahatimde bu kadar toplu taşıma kullanmam gerekti. O yüzden benim için de birazcık aslında zorlayıcıydı bu tatil. Yine de elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım gidecek olanlara bir katkısı olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi kocaman öpüyorum.